Merhaba sevgili seyirciler. Geçtiğimiz program bir sürprizle karşınıza geldi. Otoriteler Gerileyecek ismiyle yayınladığımız Bimus T V üzerinden size ulaştı ama logo değişti. Yeni bir logoyla karşınıza geldik. Bu program ise yeni bir isimle karşınızda olacak. CKare adıyla sizinle bu programda buluşacağız. Aboneler tümüyle kalıyor. Onlarla devam ediyoruz. Ama ismimiz değişerek size ulaşacağız. Bimus T V'ye bugüne kadar bize verdiği destekten dolayı teşekkür ediyoruz. Başta Mustafa Sarıtaş, Hüsniye Sarıtaş olmak üzere Ömer Kılıç bize teknik konularda çok destek olmuştu. Onlara teşekkür ediyoruz. CKare adıyla bundan sonra yolumuza devam edeceğiz. Hayırlı olsun Cemalettin.
Sağ olun. Hepimize. Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, otoriteler gerileyecek demiştik. Hemen arkasından da Amerika'da slogan geldi. Power, power, power to people diye. Bu Marksizmin klasik sloganıydı. Bütün güç, bütün iktidar halka diye tarif edilebilecek, atılabilecek bizim yetmişli yıllarda sokaklarda çokça duyduğumuz bir slogandı. Demek ki yeni şeyler de filizleniyor. Biz bugün piyasalarda, sen orada bırakmıştın fabrika diye, onları da konuşacağız. Ama Amerika'daki bu slogan bence önemli bir işaret gibi duruyor. Buradan başlayalım istersen.
Şimdi Bauman ta otuz yıl önce Modernlik ve Müphemlik adlı kitapta Büyük Frederick'ten bir alıntı yapıyor. Büyük Frederick'i bulmaya çalıştım ama bulamadım. Dolayısıyla hatırladığım kadarıyla tekrarlamak durumundayım. Büyük Frederick bu kadar zor zamanlarda insana gösterilmesi gereken özenin ananas, muz gibi egzotik bitkilere gösteriliyor olmasından içinin yandığını söylüyor. Aslında en büyük kıymetin, servetin insan olduğunu ve dolayısıyla da aslında o muz, ananasa filan gösterilen özenin insana gösterilmesi gerektiğini söylüyor. Bu tam aydınlanma ruhunun en zirve yaptığı dönemlerde ki ruh durumunun en temel yansıması. Bauman ondan sonrasında artık işte bu zihniyeti deşifre etmeye çalışıyor. Bunu şunun için hatırlatma ihtiyacı hissettim. Marksizmin ruhu, Marksizmin varsa bir özü, bu gücü insana devretmek gibi bir ideale sahip olabilir. Ama pratiği hiç böyle olmadı. Bugün kendisine Marksist diyenler ve Marksizmin mirasçısı olduğunu düşünenlerin de insanlara güç vermek gibi bir gücü insanlara devretmek gibi bir niyetleri yok.
Evet. Yok. Evet, zaten temel şeyde işçi sınıfına vereceğiz diyordu, herkese değil.
İşçi sınıfına vermek.
Onlar işçi sınıfı adına da kendisi parti aygıtı o gücü kullanıyordu.
Yani parti içinde iseler eğer parti aygıtı kullanacak idi yani. Zaten öyle kullandı. Sendikalarda sendika baronları kullandı.
Evet.
Ama entelektüel bu konulara kafa yormuş. Elinde Teknik bir anlamda iktidar olmayanlar da aslında gücü insanlarla paylaşmak gibi bir hayali hiç taşımadılar. Bunun en tipik misali benim açımdan piyasadır. Bunu tartışmak için en uygun kavram piyasa olduğu için geçen sefer bu mevzularla devam edelim istemiş idim. Amerika'daki sloganlar tam buna cuk oturmuş. İnsanlar power istiyorlar, insanlar gücü ellerine geçirmek istiyorlar. Başkalarına biçim vermek için, başkalarını ananas veya muz yerine koymak için istemiyorlar. Kendilerinin ananas veya muz yerine konmasına reaksiyon gösteriyorlar. Çünkü aydınlanmanın başından bu yana ister gücü ele geçirmiş olanlar olsun, ister o gücü düşünceleriyle, fikirleriyle, sözleriyle, felsefeleriyle desteklemiş olanlar olsun, tamamının esas derdi insanları ananas ve muz yerine koymak. Bugün hala böyle. Şimdi bugün bu pandemiyi, pandeminin verdiği hasarı, sanki pandemi çok aşırı bir, çok özel bir durummuş, ilk defa insanlığın başına geliyormuş gibi sunarak bu hasarı kapitalizme vesaireye falan falan yıkanların fırsat bu fırsat hedef olarak gösterdikleri şey piyasa. Peki piyasa nedir? Teknik olarak nedir piyasa? Piyasa senin elindeki imkanları nasıl, hangi tüketim araçlarına paylaştıracağına senin karar vermen. Ve birileri bize diyorlar ki, sittin senedir diyorlar ki, bu kararı sen verdiğin zaman yanlış veriyorsun. Bu kararı senin yerine ben vereyim.
Sen, ki, sen kendini düşünemezsin bizim kadar. Biz seni daha iyi düşünüyoruz diyor.
E sen, evet, Büyük Frederick'in zaten söylediğinin de arkasında, Bauman sonra onu değişiyor.
Evet.
Yani arkasında evet, yani benim kendi kararlarımı doğru dürüst veremeyeceğimin farkında olan bir otokrat olarak benim ne yapmam gerektiğini kararlaştıracak ve böylelikle benim iyiliğimi sağlayacak. Bu şimdi bir faşist, otokrat, kral. Ama sonuçta pratikte kendisine sol, solcu vesaire filan falan diyenlerin bugün günümüzde Türkiye'de bu mevzularda konuşanların esas şeyi de bu. Allah'ın çobanı bu işleri nereden bilecek? Sen bu işi piyasaya devrettiğin zaman, bu kararları piyasaya devrettiğin zaman kaynak tahsisleri yanlış yere gidiyor. Sertleşme problemine gidiyor. Halbuki Alzheimer'a gitmesi lazım. Neden Alzheimer'a gitmesi lazım? Yani kıstasımız ne? Bu herhangi bir yüksek okuldan diploma almış, iyi eğitim görmüş, kendisinin iyi eğitim gördüğünü düşünen ve Türkiye'den şikayetçi olan herhangi bir grubun WhatsApp tartışmalarına girelim. Göreceğimiz şeylerin tamamı bu minval üzere.
Evet, etrafımızda çokça var bu tür tartışmalar.
Ya biz de üç aşağı beş yukarı sık sık kapana düşüyoruz ya. Düşülmesi de çok anlaşılmaz bir şey yok. Sonuçta okumaya heves etmemizin arkasına yatan temel esprilerden bir tanesi, bilinçaltındaki temel esprilerden bir tanesi kendisine parmak sallanan insanlar olmaktan çıkıp parmak sallayabilen insanlar olmamız idi.
Çok.
Bizi okutan ebeveynlerin onca fedakarlığa katlanmasının esas derdi kendilerinin çektiklerini bizim çekmememiz idi.
Hatta başkalarını çektirmemiz, o aygıtın başını bizim geçmemiz.
E yani <laughs> evet, sonuçta iş oraya varıyor. Tabii ki insanlar başkalarına kötülük etmek falan filan istiyor. Zaten de kimse bunları kötülük olarak da görmüyor. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Herkes kendisi bile pek iyi görüyor. Çok iyiler. Herkes çok iyi ve ama nedense ortada bir yığın kötülük var ve bu kötülük de böyle adına kapitalizm denen, neoliberalizm denen, küreselleşme denen bir takım Muğlak öznelere eğer doğrudan doğruya C I A'ye, işte on iki bin aileye, işte filanca gibi somut Bill Gates'e filan ihale edilemiyor ise böyle soyut, muğlak öznelere ihale ediliyor. Benim bildiğim kapitalizmin iki tane temel unsuru vardır. Bunların bir tanesi piyasa, bir tanesi kaynak tahsisi probleminin görünmez el yine sonuçta piyasaya geliyor. Görünmez el tarafından yapılmasıdır. Benim bildiğim Marx bunların ikisiyle de hiç uğraşmamış. Marx kapitalizmin öteki tarafıyla, yani sermayenin işçinin artı değerini sömürmesiyle uğraşmış. Dolayısıyla evet, varsa bir Marksizmin özü, biz diyebiliriz ki o Marksizmin özü sermaye karşısında güçsüz olan işçi sınıfının gücünü arttırmaya yöneliktir. Ama benim bildiğim hiçbir Marksist piyasada şikayet etmeye başlamadan Marksistlik yapmadı. Piyasa teknik olarak benim kararlarımı benim vermemdir. Bu kadar basit. Ben kararlarımı doğru veririm diye bunu yapmaz. Ama ben kararlarımı veremediğim zaman bende biriken öfke, nefret vesaire her neyse bunlar, bunların maliyeti benim yanlış karar vermemin maliyetinden daha yüksek olur.
Bir de sonuçta sen yanlış karar veriyorsan sorumlusu sensin. Bir başkasını aramayacaksın, düzeltebilirsin ya da bu sorumluluğu taşıyarak devam edebilirsin hayata.
Evet. E, tabii zaten temel mesele insan dediğimiz şey. Şimdi evrensel ilerlemecilik diye bir inisiyatif kurulmuş. Ece Temelkuran da ona davet edilmiş ve işte onunla ilgili bir söyleşi yapılıyor ve sonunda diyor ki insan olmayı hatırlamak için bunlar. E yani biz unuttuk insan olmayı, Ece Temelkuran hatırlıyor ve bize hatırlatıyor yani. Çok iyi o. Ama biz yani bu zihniyet Trump'ları, Erdoğan'ları, işte Orban'ları bu zihniyet besliyor. Benim tezim bu. Benim çok uzun süredir dile getirdiğim şey bu yani. Bu zihniyetin sahiplerinden sıtkı sıyrıldı milletin ve yeter artık kardeşim ya biz, biz de okuduk, biz de kendi kararlarımızı verebilecek durumdayız. Niye siz veriyorsunuz? Nereden biliyorsunuz? Niye sadece iyi olan sizsiniz? Biz niye kötü oluyoruz diye isyan ediyor.
Evet. Peki burada şunu sormam gerekiyor o zaman.
<coughs>
Bu kalabalıklar buna itiraz ediyor. Peki kendi piyasasını niye işletemiyorlar? Bu kendisine dayatılan fikri o piyasadan söküp atıp dışarıya gönderemiyorlar. Kendi piyasayı niye istedikleri gibi olgunca, rahatça başka dış müdahalelerden uzak tutacak bir şekilde işletemiyorlar?
Yapıyorlar. Yapıyorlar işte şimdi yaptıkları şey bu yani. Sokağa çıkıp yeni siyaseti yapıyorlar. Ama eski siyaset, evet, eski siyasetin teknolojisi buna müsait değildi.
Bu yeni gelişmekte olan şey.
Bunun arkasındaki şey fabrika olarak önem taşıyor yani. Şimdi piyasanın alternatifi fabrikadır. Fabrika nedir? Buna bakalım. Yani. Fabrika ne üretileceği önceden kararlaştırılmış, dışarıda kararlaştırılmış. Yani fabrikada çalışacak olanlar vesaireler falan falan ortada yokken daha kararlaştırılmış bir üretim sistemi kurulur. Sonrasında buraya e, lazım olan her şey tedarik edilir. İnsanlar dahil. Ve öyle bir planlama yapılır ki, ideali budur. Pratikte tabii ki bunun aksamaları olur ama idealinde öyle bir planlama yapılır ki ben o fabrikada çalışan bir işçiysem ve şurada bir saat boyunca üç yüz tane cıvata sıkacaksam Benim önümdeki kutuda üç yüz tane civata olur. üç yüz on tane olmaz. Hadi üç yüz on olur. üç yüz elli tane olmaz. Her şey olması gerektiği kadar, her şey çok iyi planlanmış. Nasıl sağlanır bu? İşçiye sorulmaz. Bütün bunlar yukarıda belirli bir grubun, bütün bilgi işlem imkanlarını ellerinde toparlamış bir grubun bu bilgi işlem imkanlarından yararlanarak herkes adına karar vermesiyle gerçekleşiyor. Fabrika bu yüzden iyi.
Ama biz bugüne kadar bunun, bunun dışında bir üretim biçimini bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Bu,
Daha çok böyle bir üretim biçimini biliyoruz ve buna da razıyız gibi bir durum var.
bu, bu iyi bir üretim biçimi.
Razıyız yani.
Benim buna bir itirazım yok ki. Ama bu üretimde iyi bir üretim biçimi. Aydınlanma düşünürlerinin çoğunun ideal düzen tasavvuru saatti. Çünkü saat oldukça yeni bir şeydi o tarihlerde, o dönemlerde ve kusursuz düzenin timsaliydi. Kusursuzdu yani. Tıkır tıkır çalışıyor. Ve kafalarındaki tasavvurda, toplum tasavvurda saat gibi işleyecek bir tasavvurdu. Şimdi aydınlanmanın bilimle akrabalığı vesaire falan falan var. Bilim dediğimiz debattan söz ederken bunun başlangıcı olarak işte belki biraz daha geri gidebiliriz ama asıl istim aldığı nokta an Newton'dur. Newton'un modelini, kendi modelini adlandırırken kullandığı şey clockwork. Saat gibi işleyen bir evren. Şimdi bu saat gibilik aydınlanma düşünürlerinin aklını baştan almış, baştan çıkarmış bir kavram. Sonrasında bu saatin yerini fabrika aldı. Fabrika gibi toplumlar hayal etmeye başladı. Tabii ki bu fabrika gibi toplumlarda yukarıda üretim planlama biriminde karar verecek olanlar onlar. Çünkü o yığınlar yerine getirecek.
Biz de yerine getireceğiz.
Yığınlar bilmez. Ne yapılması gerektiğini onlar bilmişler. Şimdi bu bizim aydınlanmacı akıllarımızın ideal örgütlenme modeliydi. Zihnimizin gerisinde, hepimizin zihninin gerisinde yer alan şey bu. Neden işler yolunda gitmedi? Çünkü yığınlar yukarıda verilen kararlara itaat etmediler. Yığınlar o kararlara itaat etmemelerini sağlayacak olan siyasi idareleri seçtiler vesaire. Siyaseti durmadan zorladılar. Ama sonuçta bu fabrika modeli herkesin zihninin gerisinde bir yerlerde kaldı. Herhangi bir toplumsal iktidarın, siyasi iktidarın esas fonksiyonu insanları biçimlendirmek olduğu bilgisi de burada gömülü olarak kaldı. İnsanı ham bir şey olarak, ananas, muz vesaire neyse buna benzer bir şey olarak görüp onun adına karar vermek, daha ileride de onun kendi kararlarını kendi kendine zaten doğru biçimde, yani bunları düşünen insanların vereceği şekilde vermesini sağlamak. İnsanı biçimlendirmek. Temel proje hep bu oldu. Sağcısının projesi de bu oldu, solcusunun projesi de bu oldu. Şimdi sağ, sol vesaire adı altında bunlar söylenip duruyor. E Trump'ın bu anlamda, Trump'ın karşıtlarından hiçbir farkı yok ki. New York Times işte bir yerde pandemiyle ilgili kendi hoşuna gitmeyen bir görüşü bir mektup olarak yayınlandı diye o sayfanın editörünün istifasını istiyor. Çünkü herkes doğruyu biliyor yani. Kendi bildiği doğrunun herkes tarafından kabul edilmesini istiyor. Şimdi ortada müzakere ihtiyacı yok. Piyasa müzakeredir.
Yok.
Piyasanın özü müzakeredir.
Şimdi bu yeni dönem bu ihtiyacı ortaya arttırdı, pandemi bunu hızlandırdı, vesile oldu diye bir yaklaşım içerisindesin kadarıyla ve önümüzdeki süreçte bu artacak.
Şöyle ben Ben şöyle bakıyorum meseleye. Bu ihtiyaç zaten var idi, artmış idi ve toplumun alt kesimleri gerek daha yüksek gelir seviyesine ulaştıkları için, gerek daha çok diplomaya ulaştıkları için ve gerek teknoloji bunu desteklediği için daha çok kendi kararları üzerinde pay sahibi olmaya, bunu talep etmeye güç kazanmışlardı. Ama sistem direniyordu. Yani sistem, yukarıdaki sistem, üst yapı, altyapıdaki bu değişimlere direniyor.
Olabilir.
Şimdi bu pandeminin bu direnci kırmak için yığınlara bir fırsat sağlayabilir olduğunu düşünüyorum. Düşünen insanların da bunların üzerine düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Doğru kararın ne olduğu ve onun nasıl verileceği üzerine değil, herkesin kendi kararını vermesinin nasıl mümkün olacağı üzerine kafa yorulması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla senin sözünü ettiğin Amerika'daki slogan <laughs> benim zaten var olduğunu düşündüğüm şeyin yığınlar tarafından hissedilmiş olduğunun bir işareti.